Herkese merhaba arkadaşlar. Video çekmiyordum kaç gündür. Size arkadaşlar bizim yeni yerimiz. Tavuklar almıştım. Gördüğünüz gibi ev. Önce arkadaşlar şunu dondurayım, videoyu şu kapıyı. Evet arkadaşlar, kapıyı açtım. İçeri geçiyorum arkadaşlar. Hep tahta arkadaşlar, pislik. Arkadaşlar bunları temizlemeyeceğim. Fare. Fare var arkadaşlar burada. Gördüğünüz değişik ses çıktı daha yeni, poşet sesi. Ben bir korktum şimdi ya. Neyse boş ver fareyi. Fareyi. Biz de işimize bakalım. Baya baya kümes yaptım. Hatta arkadaşlar orijinal ispençler getirdim. 1+1. Şöyle. İkiz arkadaşlar yavruyken almıştım. İkiz de horoz çıktı orijinal. Orta parmaklar dolu arkadaşlar. Hepsinin. Şu kolibanları şuraya bırakayım. Evden getirdim arkadaşlar. Arkadaşlar dışarı salacağım. Bir de arkadaşlar iki tane köy tavuğu var. Bu arkadaşlar bizim kaç senelik tavuğumuz? 3 senelik tavuk. Kurtken arkadaşlar yemin ederim. Face'imin Arda, Face'imin adı Arda Arnavutlu. Bakabilirsiniz. Tavuk bir tane yumurtluyor, kurk oluyor. Öyle bir şey. Ya buraya horoz. Ne yapıyorsun lan manyak? Kümesleri arkadaşlar temizleyeceğim. Arkadaşlar kümes yapacağım. Gidin dışarı. Nerede bu? Gel buraya. Nerede tavuk? Bir de orijinal getireceğim. Söylemiştim arkadaşlar daha önce. Bakın arkadaşlar. Orijinal. Sakal. Hadi. Gidin buradan arkadaşlar, komşumuzun köy tavukları var. O da burada besliyor. Burası bizim değil arkadaşlar. Komşumuzun. Komşumuz dedi getirin. Makinem var arkadaşlar. Makineden çıkarttık o ikisini. Baya baya çıkarttım arkadaşlar makineden. Çoğunu sattım. Böyle orijinal tavuklar aldım. Bunlar arkadaşlar yola salıyorum, böyle yola gidiyorlar. Kedi bir şey yapmıyor. Arkadaşlar bu kurkumuzun ya bugün ya yarın çıkacak civcivleri, onları bu yukarı alacağım. Şuraya bir tane büyük kümes yapacağım aynı şekil. Şurada arkadaşlar orijinal arkadaşlar kalıyor, yumurta yapmıyor. Sıkıntı işte. Yok arkadaşlar, yumurta civciv çıkartacağım. Çıktı mı kız civcivlerin?
2, 4, 6, 8 yumurta. Tamam. Çık. Arkadaşlar horoz şimdi sesi duyar duymaz buraya uçacak. Çatlamış. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Haydi bismillahirrahmanirrahim. Bin bol çıkımlar nasip etsin. Orijinal arkadaşlar bu civcivler. Yani şunla, şu tavukla bakın. Şu tavukla gri horozumuz eşleşti. Bugün arkadaşlar 19 20. günü. Havalar bakın bu da çatlatmış. Bakın uğruyor arkadaşlar yani. Havalar sıcak olduğu zaman erken çıkabiliyorlar. Kız yavaş yavaş. Arkadaşlar buna çok sevindim, mutlu oldum. Orijinal üretebilmeyi nasip etti Allah bize. Rabbim bize nasip etti. Allah isteyenleri, Allah herkesin gönlüne göre versin. Böyle arkadaşlar yeni yeni kümesler yapıyorum işte. Çok zor arkadaşlar. Gerçekten çok zor. Tek başımayım. Arkadaşlar. Ben çok yoruluyorum. Baksanıza arkadaşlar duvarlara. Lamba takılıyor arkadaşlar. Takıyordum önceden. Çalışmıyordum arkadaşlar. Çalışmadığımdan dolayı elektrik faturasını ödemiyordum. Şimdi arkadaşlar çalışıyorum ama lamba takmayacağım. Zaten sabahları geliyorum, yemin suyunu veriyorum. İşe gidiyorum sabahtan yemin suyuktan sonra. Sonra arkadaşlar şey yapıyorum. Yemin suyunu kattıktan sonra işe gidiyorum. İşten geliyorum. Akşam sadece arkadaşlar sularını değiştiriyorum. Yemini de sabah yapıyorum. Sabah 5'te kalkıyorum. Yemin suyunu değiştirdikten sonra şey yapıyorum arkadaşlar, tekrardan dışarı salıyorum öyle. Bakın arkadaşlar. İki tane horoz. İsterseniz arkadaşlar oradaki gri horozu sahiplendireceğim arkadaşlar. Facebook üzeri Ardahan Noktalı. Sahiplendireceğim arkadaşlar. Arkadaşlar. Horoz İzabel rengi. İzabel. Tavuğu da bu. Bakın arkadaşlar orta parmaklar dolu. Bir saniye, bir saniye kaçma. Bakın arkadaşlar. Sakallar bayağı bir vardı. Bakın arkadaşlar. Buraya arkadaşlar 30-40 tane arkadaşlar tavuk geldi. 15 taneye yakın horoz arkadaşlar. Hepsi buna daldı. Bakın. Sakal full'du arkadaşlar, hiç yok. Ben bu horozu videoya ekleyeceğim arkadaşlar. Paça full'du, hiç yok. Şu an. İzabel rengi. Arkadaşlar tavus kuşu gibi tüyü var. Böyle arkadaşlar işte. Bu horoz.
Git. Video bitti. Yoksa dışarı çıkıyor, hiçbir şey olmuyor yani. Bıraktım, içeri geçiyorum. Baya baya ekmek getirmişler. Şimdi arkadaşlar <clears throat> kaç gündür video çekmiyorum, artık video çekeceğim. Çünkü yerim var.